Bugün Allah'a hamdolsun Suriye gündeminde üçüncü yılını şu anda doldurmuş. Üçüncü yılına girdik ve orada zulüm halen devam ediyor. İnşallah biz ilk günden bugüne kadar Allah'ın izniyle son gününe kadar da buradan yardımları ulaştırmaya gayret sarf edeceğiz. Şu anda Bursa'dan yirmi altıncı tırımızı Suriye'ye, oradaki kardeşlerimize ulaştırılmak üzere burada duaya beraber olduk. İnşallah bu geçen gönderdiğimiz tırlarda olduğu gibi bu tırımızda da gıdanın dışında özellikle şu son zamanlarda sağlık konusunda ciddi sıkıntılar var orada. Ee, oraya bir e, nebze yardım olması hasebiyle e, ilaç kampanyamızı da devam ettiriyoruz. E, tırın belli bir kısmı da ilaçla yüklü. İnşallah Reyhanlı'da depomuza indikten sonra içeride e, sağlık taramalarında kullanılmak üzere ilaçlarımız da oraya ulaşmış olacak. E, bu zamana kadar yardımları esirgemeyen Bursa halkına teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra da desteklerini bekliyoruz. Son güne kadar da o kardeşlerimize dualarda ve desteklerden de esirgemelerini diliyoruz.
Allah'ım yiyecek giyecek gönderirken silahımız yok bizim ama duamız var. Ya Rabbi ta ötelere gider, geçer, her yeri deler geçer dualarımız. Ya Rabbi Suriye'deki kardeşlerimize yardım eyle, nusretini ihsan eyle, kudret elini uzat, zulüm, kan dursun istiyoruz. Ya Rabbi sen sulh ihsan eyle. İlahel alemin, ümmeti Muhammed Miraç kandiline girerken, ilimde irfanda yükselirken, Ya Rabbi birliğimizi, beraberliğimizi bozma. Suriye'de, Filistin'de, Gazze'de, Arakan'da Müslümanlara yardım eyle. Canlar gidiyor, kanlar akıyor. Gerçi sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmedikçe cennete gireceğiniz, gireceğinizi mi zannediyorsunuz buyuruyor Rabbim. Allah'ım taşıyamayacağımız yükleri bize yükleme, imtihan etme altından kalkamayacağımız imtihanlarla, imtihanlarla. Ya Rabbel Alemin, sen şer bildiğimiz şerlerde hayır vardır. Hayır bildiğimiz şerlerde de şer vardır. Biz bilemeyiz. Sen hayırlara vesile kıl. Aramızda bak Suriyeli kardeşlerimiz de var. İçten ve gönülden istiyorlar. Ya Rabbel Alemin kabul eyle. Sulh nasip eyle. Yardım eyle. Kurtulmayı ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin kardeş kavgalarını bitir. Bitsin istiyoruz. Bitir ya Rabbi.